Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri. Ben Özgür Çetin. Teknolojioku YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok bomba bir ürün var. Çok güzel bir ürün var. Çok farklı bir ürün var. Huawei Watch üç Pro akıllı saati sizler için inceleyeceğiz bu videoda. Neden önemli, neden bomba, neden e, biraz diğer videolardan farklı olarak bu şekilde bir giriş yaptım? Sebebi şu arkadaşlar. Bu cihaz Huawei'nin HarmonyOS işletim sistemini kullanan ilk akıllı saati. Daha önce biz biliyorsunuz Huawei MatePad on biri incelemiştik. O da HarmonyOS işletim sistemi kullanan ilk tabletti. Ki onun incelemesini de görmek isterseniz yukarıda bir link çıkartacağım. Oradan görebilirsiniz. Bu akıllı saatte HarmonyOS işletim sistemini kullanan markanın ilk modeli olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ben her zaman yaptığım gibi bir genel görünümden bahsetmek istiyorum. Dairesel bir saat bizi karşılıyor. Şu anda ekranda da detaylarında göreceğiniz bir saat var. Sağ tarafında bir tane tuşumuz mevcut. Zaten böyle bayağı büyük bir tuş konumlandırılmış sağ yan yüze. Bu döndürülebilir bir tuş arkadaşlar. Ee, bazı menülerde bu tuşu döndürerek çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela bir ana menümüz var. O ana menüde döndürdüğünüz zaman e, iç, içerideki ikonlara zoom girme veya zoom çıkma gibi işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu düğmenin hemen altında ise, ki bu düğme aynı zamanda basılabilir bir düğme, bunu da söyleyelim. Hemen altında ise aslında biraz daha gizli olan, çok da anlaşılmayan ikinci bir düğme de bulunuyor. Bu düğmeye bastığımız zaman da cihazın egzersiz, yani sportif işlevlerine ulaşmış oluyoruz. Bunun dışında aslında standart olarak bir akıllı saat var ki daha önce Huawei'nin akıllı saatini kullandıysanız, ki ben çok kullandım bu arada, son iki üç yıldır sürekli Huawei akıllı saatlerini kullanıyorum. Onlara çok benzeyen bir tasarımla bizi karşılıyor. Bir kere şunu söyleyeyim, titanyum bir gövdemiz var. Cam safirden üretilmiş arkadaşlar. Bu da çizilmeye karşı çok dayanıklı bir camımızın olduğu anlamına geliyor. Gövdemiz titanyum alaşım. Bu da çok sağlam. Arka yüze geçtiğimizde ise algılayıcılar var. Bir de arka yüzde seramik olarak tasarlanmış. Seramik olmasının sebebi şu arkadaşlar, onu özellikle belirtmek istiyorum. Kablosuz şarj desteği var bu üründe. Kablosuz şarj desteği için de seramik olması gerekiyor ki e, ben tasarım olarak bu arada onun altını çizmek istiyorum. Huawei'nin Watch G T iki Pro modeline fazlasıyla benzettim bu ürünü. Çünkü o da mesela kablosuz şarj olabiliyordu. Ee, ekran tasarımı, bu birazcık gövde tasarımı da yine e, bu modeli birazcık andırıyordu. Tabii bu üründe çok daha farklı özellikler var. Onları da birazdan değineceğim. Kayış tarafına gelecek olursak bize gönderilen sürümde bu şekilde deri benzeri bir kayışla geliyor. Bu hem avantaj hem dezavantaj. Avantaj tarafı şu, çok şık görünüyor, onu söyleyeyim.
Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Çok şık bir akıllı saat olmuş. Bu sayesinde dezavantaj kısmı ise şu: silikon kayışlar gibi olmadığı için bu kayışı suda kullanmamanız gerekiyor. Yani elinizi yıkarken, banyo yaparken ya da denize girdiğiniz zaman bu kayışı kullanmamanız gerekiyor. Çünkü sudan zarar görecektir uzun vadede. Ama güzel haber vereyim. yirmi iki milimetrelik standart aslında kayış kullanıyor ve yirmi iki milimetrelik bu kayışı da istediğiniz gibi değiştirmeniz mümkün. Bunun dışında herhangi bir hani bir bağlantı vesaire yok. Normal standart olarak kullandığımız bir akıllı saat var karşımızda. Şimdi bu genel görünümünden sonra ben akıllı saatin biraz da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tabii uzun bir teknik özellik tablosu var. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben belli başlı olanlardan biraz bahsedeceğim. bin nits parlaklığı olan altmış hertz yenileme hızına sahip üç yüz yirmi altı P P I yoğunluğunda bir nokta kırk üç inçlik dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksellik bir AMOLED ekranımız bulunuyor. elli metre su altında kullanabiliyoruz. HarmonyOS işletim sistemi bulunuyor bu saatimizin üzerinde. iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama gibi özelliğin olduğunu söyleyelim. Kalp ritmi, uyku ve stres takibi yapabiliyoruz. Ek olarak vücut sıcaklığını da ölçebiliyor. Düşme algılama ve S O S arama özelliği mevcut. on beşi profesyonel yüzden fazla egzersiz modu var. E-SIM desteği var. Uygulama yüklenebiliyor. Wi-Fi ve N F C özelliği var. Bluetooth beş nokta iki, Dual G P S özelliği olduğunu da söyleyelim. Çift kanallı yani G P S var. on watt kablosuz şarj özelliğiyle geliyor. yirmi bir güne varan pil ömrümüz var ve on dakikalık şarj ile yirmi saat kullanabiliyoruz. yedi yüz doksan miliamperlik pil olduğunu ve altmış üç gram ağırlığının olduğunu söyleyelim. Ürünün fiyatı ise beş bin altı yüz doksan dokuz T L. Şimdi gelelim Huawei Watch üç Pro'nun kullanım deneyimine. Şimdi ben daha önce Huawei saatler kullandığım için aslında çok ciddi manada bir tecrübem vardı. Kurulumunu nasıl yapıyoruz? Kurulumu oldukça basit. Öncelikle cep telefonumuz eğer Huawei markaysa zaten Health yani sağlık uygulaması geliyor. Değilse de sağlık uygulamasını mutlaka yüklememiz gerekiyor. Çünkü eşleştirme, saatin diğer özelliklerini kullanma gibi, e, fonksiyonlarını bu uygulama üzerinden gerçekleştiriyoruz. Sağlık uygulamasını yükledikten sonra ve gerekli eşleştirmeleri yaptıktan sonra cihazımız aslında kullanıma hazır hale geliyor. Temelde aslında söyledik teknik özellikler tarafında ama kalp ritmini, uykuyu ve stresi takip edebiliyor. Zaten bu aslında uzun zamandır birçok Huawei akıllı saatte olan bir özellik. Ek olarak S P O iki ölçümü de yapabiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Yani kandaki oksijen miktarını da ölçebiliyor. Bu ürüne özel, bu ürüne özel vücut sıcaklığı ölçümü özelliği de bulunuyor. Biz bu incelemeyi yayınladığımız tarihte henüz bu özellik gelmemişti arkadaşlar. O yüzden test edip ekranda gösterme imkanımız olmadı ama e, Huawei Türkiye'den aldığımız bilgilere göre önümüzdeki günlerde bir güncelleme ile bu özelliğin de akıllı saatlere geleceğini söyleyelim. Ayrıca düşme algılama ve S O S arama gibi özellikleri de bulunuyor. Şimdi bu akıllı saatin diğer, e, Huawei akıllı saatlerinden ayıran birkaç farklı tarafı var. Bir tanesi bunun e-SIM özelliği var. Yine biz bu testi yaptığımız tarihte bu özellik kullanılmıyordu henüz Türkiye'de ama önümüzdeki günlerde muhtemelen e-SIM E, özelliğini bu akıllı saatlerde de kullanmaya başlayacağız. O zaman telefona ihtiyacımız olmadan da bu saati kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani telefonunuz olmasa da e, e-SIM teknolojisi sayesinde saatin birçok özelliğini, arama yapma gibi özelliklerini vesaire de kullanılabilir hale geleceğiz. Dediğim gibi biz videoda gösteremiyoruz çünkü biz bu testi yaptığımızda henüz aktif değildi. Ama aktif olduğu zaman böyle bir kullanımın mümkün olacağını söyleyelim ama bizim yaptığımız bütün testleri biz telefonla bağlantı yaptıktan sonra gerçekleştirip onun da altını özellikle çizmiş olayım. Akıllı saatin benim en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi ekranın çok parlak olması. bin nits değerinde bir ekranımız var. Oldukça iyi bir değer bu ki normalde günümüzde bilgisayarlarda bile olmayan bir parlaklık değeri var. AMOLED ekran olması güzel. En böyle hani güneşin altında bile kullansanız saatin üzerindeki yazan değerleri vesaireleri görebiliyorsunuz. Bu da benim oldukça hoşuma gittiğini söyleyeyim. Öte yandan e, diğer Huawei saatlerinde de vardı. Bunda da var. Basılı tuttuğunuz zaman e, arayüzler geliyor biliyorsunuz. Bu arayüzlerden siz de istediğinizi seçerek çeşitli farklı farklı kadranları kullanabiliyorsunuz. Bu da önemli. Aynı zamanda böyle ücretli, ücretsiz birçok arayüz de var. Bu arayüzde de siz kendi saatinize de yükleyerek kullanabiliyorsunuz ve hani benim çok çok hoşuma giden bir özellikti bu. Diğer Huawei saatlerde de sürekli yaptığım bir şeydi. Bugün bir işte bir kadranla başlıyorum. Öğlenleyin kadranı değiştiriyorum. Akşam başka bir şey yapıyorum falan. Bir sürü kadran var arkadaşlar. Yani yüzlerce kadran var. Ücretli, ücretsiz olanları da var. Ücretsizler için de onlarca farklı seçenek de var. Hani zevkinize göre, o an kullanacağınız yere göre birçok şeyi görebildiğiniz, bazı fonksiyonları mesela bazı kadranlar göstermiyor ama bazısı da her şeyi gösteriyor. Bir sürü kadran var. Hatta bazı kadranlarda böyle e, siz şu görünsün bu görünmesin gibi değişiklikler de yapabiliyorsunuz. Bu da benim çok hoşuma gitti. Yani çok ciddi manada bir kullanıcıya bir esneklik tanınmış bu tarafta. Huawei bu anlamda güzel bir iş çıkarmış. Şimdi teknik özelliklerde söyledik. Biraz daha detaylara da değindim belki ama sürekli vücut sıcaklığı takibi de yapabiliyor bu akıllı saat ama biz testi yaptığımız tarihte henüz bu özellik aktif olmamıştı. Olduğu zaman ona ayrı video çekeceğiz. Onu da söyleyelim. Hem o özelliği gösterelim hem de neler yapabildiğini görmüş oluruz. Ama şu an biz yaptığımız testte bu özellik aktif değildi. Onun altında özellikle çizmiş olayım. Şimdi gelelim şey tarafına, bu uygulama yükleme tarafına. Bu düğmeye bastığımızda, üst taraftaki büyük düğmeye bastığımızda böyle karşımıza birçok ikonun bulunduğu bir ana menü geliyor. Buraya ben bir sürü uygulama yükledim bu arada. Petal haritalar var biliyorsunuz. Petal haritalarda siz istediğiniz gibi yolunuzu bulabiliyorsunuz. Çeşitli navigasyonları yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda da petal haritalar yüklüyse oradan yaptığınız navigasyonu akıllı saatinizde ekranında görebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Veya farklı uygulamalar da vardı. Mesela burada benim yüklediğim uygulamalardan bir matematik oyunu diye bir uygulama vardı mesela. Burada size bazı matematik hesapları soruluyor. Sizin de onu doğru belli bir süre içinde yanıtlamanız isteniyor. Böyle bir uygulamamız vardı mesela. Artı ne yüklemişim ben? Sağlık değerlerimizi, kilomuzu takip edebildiğimiz bir e, mesela bölüm vardı. Buraya işte E, uygulamayı da yine cep telefonunuza yüklediğinizde kilonuzu buradan takip edebiliyorsunuz. Bu ve benzeri birçok uygulamalar aslında aynen telefonlarında olduğu gibi Huawei'nin Huawei App Gallery'den akıllı saatinize yükleyebiliyorsunuz. Bu anlamda çok başarılı olmuş bu. Yani bir sürü de uygulama var. E, ve benim öngörüm önümüzdeki günlerde buradaki uygulama sayısı da artacak ve arttığı zaman da en azından biz de böyle çok rahat bir şekilde çok daha istediğimiz uygulamaları da görüp burada kullanılabilir hale geleceğiz diye tahmin ediyorum. Gelelim saatin sağlık tarafına. Ee, aslında genel görünümünde birazcık bahsetmiştim. Bu sağ alttaki biraz daha böyle gizli gibi bir düğme var. Çok anlaşılmıyor düğme oldu. Bu düğmeye bastığımız zaman da egzersizleri burada görüyoruz. on beş tanesi profesyonel, yüzü aşkın egzersizi takip edebiliyor arkadaşlar bu akıllı saat. Ve özellikle de böyle sporla ilgileniyorsanız bu önemli çünkü egzersizleri yaparken bir çift G P S özelliği var. Dual G P S teknolojisi sayesinde aynı zamanda harita üzerinde de size kaydediyor bu egzersizleri ve sağlık uygulamasıyla eşleştirdiğiniz zaman da bu egzersizleri geriye doğru da görmeniz mümkün. Bu arada sağlık uygulaması da çok başarılı, onu söyleyeyim. Ki ben daha önceki akıllı saatlerinde de çok beğeniyordum Huawei'nin. E, bu modelde de aynı benzer şekilde çalışıyor zaten. Geçmişe yönelik bütün değerlerinizi görebiliyorsunuz ve saatin yeni özellikleri de yine uygulama üzerinden de takip edilebiliyor. Mesela ben vücut sıcaklığını takip menüsünü gördüm. Bu akıllı saatte aktif olmadığı için kullanamadık ama böyle bir özellik demek ki önümüzdeki günlerde gelecek. Yani vücut sıcaklığınız arttığı zaman e, saatten de bunu takip edebileceksiniz. Şimdi Huawei Watch üç Pro'da henüz bulunmayan ama önümüzdeki günlerde aktif olmasını beklediğimiz bir özellik ise düşme algılama ve S O S. Biliyorsunuz bazı akıllı saatlerde bu özellik vardı. Huawei Watch üç Pro ile beraber de e, Huawei ekosistemine de bu özellik gelmiş oldu. Ben bunu özellikle yaşlılar için çok e, iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü kayınpederim geçmişte mesela çok yakın bir dönemde böyle bir e, düşme durumu yaşamıştı. Eğer böyle bir saati olsaydı hemen en azından birilerine haber verilirdi. O çok güzel olabilirdi. E, çok şükür bir şey olmadı kendisine ama özellikle böyle evde yalnız yaşayan, tek başına yaşayan yaşlı insanlar için veya kronik rahatsızlıkları olanlar için bence bu düşme algılama özelliğinin olması güzel olmuş. Şimdi HarmonyOS iki sıfır biliyorsunuz biz geçtiğimiz günlerde MatePad on birde denemiştik. E, çok güzel bir deneyim sunuyordu. Onda bir süper cihaz özelliği vardı ve ekosistemdeki diğer cihazlarla çok hızlı bir şekilde etkileşim kurabiliyordu. Aynı durum Huawei'nin Watch üç Pro akıllı saati için de geçerli. Bu saatleri yine HarmonyOS iki sıfır ekosistemindeki tüm cihazlarla hızlı bir şekilde etkileşim kurabiliyor, bağlantı yapabiliyorsunuz. Bunun da güzel bir özellik olduğunu söyleyeyim. Bunu neden söylüyorum? Şundan dolayı arkadaşlar, e, şimdilik belki HarmonyOS iki sıfır kullanan cihaz sayısı çok az ama önümüzdeki aylarda muhtemelen bu sayı artacak. Bu sayı arttığı zaman da aslında ekosisteme dahil edebileceğiniz çok fazla hazır cihazın da bizleri beklediğini söylemek isterim. Şimdi saatin ekranı oldukça büyük, bir nokta kırk üç inçlik AMOLED bir ekran geldiğini söylemiştik ve dokunması falan da çok güzel. Böyle birçok şeyi buradan e, yapabiliyorsunuz. Bu arada yazı falan da yazabiliyorsunuz. Mesela işte diyelim ki ben şöyle bir şey yapayım. Hemen tekrar menüye geleyim. Burada Huawei App Gallery'e girdik. Burada arama yapın dediğiniz zaman bir minicik bir klavye çıkıyor. Bu klavyede hatta tuş takımın içinde nümerik tuşları bile çıkartabiliyorsunuz. Tek tek yazarak buradan arama yaptığınız zaman bir küçük bir minik bir tuş takımında çıktığını söyleyelim. Öte yandan bildirim tarafından bahsetmek istiyorum. Cihazın üzerinde bir mikrofon ve hoparlör olduğu için e, sesli görüşme yapabiliyorsunuz zaten. Bildirim meselesi de aynen daha önceki Huawei akıllı saatlerde olduğu gibi siz seçiyorsunuz Huawei sağlık uygulamasından şu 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 uygulamalardan bana bildirim gelsin diyorsunuz. Onları bu ekranda görüyorsunuz ve hani ona göre de işte bir telefona gelen bildirimleri buradan saatin ekranından görüp işte ben mesela S M S açtım, WhatsApp'ı açtım, farklı şeyler açtım. Onların da neler yazdığını en azından görmüş oluyorsunuz. Ama bir cevaplama özelliği yok. Onun altını özellikle çizeyim. Hani WhatsApp'tan bir şey geldi. İşte bir e, bastığınız zaman ona e, ona bir yanıt verme imkanınız yok arkadaşlar. Sadece görüyorsunuz. Daha önceki modellerde de yine bu şekildeydi. Bu modelde de böyle devam ediyor. Yine akıllı saatin ekranı üzerinden müzik çalma imkanı var. Telefonda bir uygulama açtığınız zaman doğrudan oradan müzikleri işte çalabiliyorsunuz. Mesela biz Deezer'la denedik. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Daha önceki modellerde de vardı bu özellik. Oyun ve benzeri uygulamaları da yine ekrandan böyle çeşitli şekillerde de yine e, hareket ettirmeniz, kullanmanız ve çeşitli etkileşimlere girmeniz bu akıllı saat sayesinde mümkün hale geliyor. Bulut üzerinden çevrim içi müzik akışı ve çalma listelerini de senkronize edebiliyorsunuz. Mesela şu detaydan da bahsetmek isterim. Petal Maps e, uygulaması var dedik, yükledik dedik. Uygulamayı yüklediğinizde saat size işte sağa dönün, sola dönün gibi navigasyon işlemlerinde ciddi olarak yardımcı oluyor. Bu da güzel bir özellik. Yani telefonunuzu cebinize koydunuz diyelim ve saatte de navigasyonu başlattınız. Saat size zaten sağa dönün, sola dönün gibi işlemlerde yardımcı oluyor. Bu da hani özellikle böyle bir ihtiyacı olanlar için bence çok çok güzel bir özellik. Gelelim Huawei Watch üç Pro'nun pil durumuna. Şimdi yedi yüz doksan miliamperlik bir pil olduğunu söylemiştik. Kutusundan şöyle bir e, aksesuar çıkıyor. Bu aksesuar bir ucu direkt, direkt olarak bağlı, diğer ucu da bildiğimiz standart tip A bağlantısına sahip U S B kablosu. Bu aslında bir kablosuz şarj istasyonu. Şöyle altına takıp koyduğumuz zaman şöyle göstermiş olayım. Doğrudan doğruya cihaz şarja başlıyor. Şimdi Huawei Watch üç kablosuz olarak şarj oluyor demiştik. E, ters şarj özelliği olan bir telefonunuz varsa, mesela bizim Huawei P kırk Pro'muz var. Üzerine koyduğumuz zaman bu özelliği aktif edip gördüğünüz gibi şarj olmaya devam ediyor. Yani bu akıllı saati şarj etmek için kendi adaptörünü ve kablosunu kullanmanıza gerek yok. Bu tarz bir telefonunuz varsa bununla da şarj edebiliyorsunuz. Pil tarafında şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. İki farklı pil ömrü var. Bir tanesi tüm fonksiyonları açarsanız, ki bu bir e, üzerine uygulama yüklenebilen bir akıllı saat olduğu için beş güne kadar pil ömrü yeterli oluyor. Eğer ben bazı uygulamaları kapatayım, ultra güç modunda çalıştırayım dediğiniz zaman ise bu rakam yirmi bir güne kadar çıkıyor.
Bence çok güzel bir rakam. Yani eğer ben hani uygulama yüklemek istemiyorum, diğer fonksiyonları da kullanmaya devam etmek istiyorum diyorsun. Çünkü e, ultra güç e, aktivasyon modunda bile birçok takibi yapabiliyorsunuz. Yani bunda bir sıkıntı yok. Sadece kadran falan değiştirmek gibi özellikleri kullanamıyorsunuz. Bunun dışındaki birçok özelliği kullanabiliyorsunuz. Burada bir sorun olmadığının altını özellikle çizmek isterim. Öte yandan telefonun uyumluluğunu belki merak edenler olabilir. Uyumluluk tarafında şöyle bir durum söz konusu. Huawei bir telefonunuz varsa, ki biz Huawei P kırk Pro üzerinde denedik, herhangi bir sıkıntı olmadan kullanıyorsunuz. Eğer Huawei olmayan bir Android telefonunuz varsa yine Huawei App Gallery'yi yükleyerek ve aynı zamanda Huawei Sağlık uygulamasını yükleyerek akıllı saati çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece daha önceki aslında Huawei akıllı saatlerde de gördüğümüz hani özelliklerin yüzde yüzü Huawei marka bir telefonda çalışırken diğer marka telefonlarda yüzde doksan doksan beşi kullanabiliyorsunuz. iPhone'da kullanılabiliyor mu? Bunu da mutlaka aklınıza takılanlar olacaktır. iPhone'da da kullanabilirsiniz. Yani iOS ekosisteminde de kullanabileceğiniz bir akıllı saat Huawei Watch üç Pro. Fiyatına gelecek olursak Huawei Watch üç Pro'nun biz bu incelemeyi çektiğimiz tarihteki fiyatı beş bin altı yüz doksan dokuz T L idi. Şimdi açık söylemek gerekirse özelliklerine baktığımızda, sunduklarına baktığımızda birazcık yüksek olduğunu düşünüyoruz bu rakamın ama şöyle söyleyeyim, hani bu özelliklerde de sunabilen, bu kadar teknolojiye sahip, uygulamada yüklenebilen, e-SIM özelliği de olan çok fazla bir cihaz da olmadığını söyleyelim. E, ama muadilleriyle kıyasladığımızda çok da doğrudan doğruya bir muadili yok. Çünkü Android ekosisteminde böyle bir saat henüz yok arkadaşlar. Bir tek iOS tarafında böyle bir saat. Apple Watch aslında rakip olarak görebileceğimiz bir akıllı saat. Ama Apple Watch'un özelliklerine baktığımızda da e, bu modele göre biraz daha geride kaldığını söyleyebiliriz. Ama yine de fiyat böyle biraz daha uygun olursa ya da belki de yapacaklardır bu arada. E, bu ürünle beraber böyle çeşitli kampanyalar oluyor zaman zaman, olacaktır önümüzdeki aylar içinde. Böyle çeşitli kampanyalarla yanında başka bir şeyler daha verilirse aslında fiyatın çok daha makul bir noktaya geleceğini tahmin ediyorum. Muhtemelen bu konuda Huawei'nin de bazı çalışmaları olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik. Biliyorum uzun bir inceleme oldu. Hatta sevgili kameramanım, kurgucumuz Alperen de bana diyor ki abi çok uzadı diyor bazen ama saat çok güzel. Özellikle çok fazla olunca hepsini anlatmak istiyorum. Sonra e, bunu anlatmamışsın, bundan bahsetmemişsin diye sorular alıyoruz, yorumlar alıyoruz. Ama olur ya, yine her şeye rağmen benim o anlatmayı unuttuğum ya da sizin merak ettiğiniz farklı konular varsa e, yorumlar kısmında yazmaktan çekinmeyin. Hepsini bizzat ben okuyorum arkadaşlar ve elimden geldiğince de yanıtlamaya çalışıyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. teknolojioku nokta com adresinde bekliyoruz hepinizi. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.